Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir GTA Online videosuna hoş geldiniz. GTA Online videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir Car Meet videosu yapmıştık hatırlıyorsanız ve o gerçekten güzel izlendi. Yok, benden başlamayalım.
Ben başlayayım, hem eksi puanı kırsın.
Evet, Moşe Bey buyurun, arabanızı tanıtın. Güzel like aldı. Ben de bundan dolayı Car Meet videolarından devam etmek istedim. Ama şöyle bir durum oldu. Car Meet'te işler biraz fazla kızıştığından dolayı ben daha sonradan videoyu izledim. Pek güzel bulmadım açıkçası. Bundan dolayı şöyle bir şey yapacağım. Videolardaki bazı kesitleri koydum şu anda bu videoya. Car Meet komik anlar tarzında bir video oldu. Umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Yakın zamanda tekrardan güzelinden bir Car Meet'in ikinci bölümünü de çekeceğiz arkadaşlar. Hiç endişeniz olmasın. Şimdi hızdan videoya başlayacağız ama videoya başlamadan önce like atıp kanalda abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Ayrıca abone olmadan izleyenlerin sayısı da bir hayli yüksek. Tekrardan abone olalım. Hızlı bir şekilde şimdi hemen videomuza geçelim. Şu an okey miyiz?
Selamun aleyküm.
Oğlum bu NPC nasıl girdi içeri?
Tabii ki de Moşi birinci.
Lan bir arabamı çalmış benim.
Moşe demeçle ne yapıyorsun lan?
Bir de.
Manyağı 2 milyon dolar kastı oğlum. Oha. Burada bir şey diyeceğim oğlum, çok iyi eventmiş bu arada. Çok iyi eventmiş bu arada. Dur ben şuraya araba spawnlayayım da şey yap.
Ben bütün parayı vermiyor ha, öyle değil yani.
Nasıl ya?
Nasıl? Yalan, yalan söyleme.
Benim arabam
Ben şu an etrafa araba spawnlayıp onları patlatıyorum.
Ben oraya gelmiyorum, biraz gazlayayım ben.
<laughs> Sen bir dur gaz.
Sonra gelirim oraya. Nasıl ya?
Oğlum benim araba motoru kapanmış soğuktan. Patron araba Dondu.
soğuktan.
Patron araba üşüyor.
Patron yağmur yağıyor. Üşüdüm. <laughs>
Oğlum bak şu fantomu patlatmayın bak, NPC'ler girmesin diye yaptım.
Gelsene buraya.
Moş ne kadar para aldın?
Brian bu senin araban mı?
Hangisi?
Bu.
Hayır ya, karton falan atma, sikerim ha, patlatırım arabayı.
Bu arabaları PC girmesin diye.
Bir şey diyeceğim. Hangi tuşla şey yapıyoruz lan? Arabanın.
Kapıyı açabilecek var mı?
Ha dur kapı.
Geldim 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 geldim.
Oha oha <laughs> adam patinaj çekerek koşuyor. Efendim arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Serbest meslek.
Birisi bu arabayı bir tamir edebilir mi?
Hemen kardeşim. Nerede? Bu araba mı falan diye.
<laughs>
Beyler, beyler uzay geldi, her an her şey olabilir. Dikkat edin.
Evet.
Arabaların god modunu açın. Bak uzay bir geldi bak, herkes yumruklamaya çalışıyor, görüyor musun? Bak bak. <laughs> Beyler şu uzayı bir öldürün ya. Hep birlikte uzay. Beyler hep birlikte uzaya dalın. Hep birlikte uzaya dalın. Hadi hadi hadi.
Bıçakla vurun da baka girsin.
Dur bıçak nerede? Bıçak bıçak bıçak. Beyler uzaya dal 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 dal.
Bana bir kapıyı aç. Kurban olayım ne olur.
Kanka kapı zaten açık kanka, gel.
Kapatacağım şimdi ama.
Kanka biraz daha
Adam girerken kendi kendine çarptı.
Allah.
Ya delirdim amına koyayım ya.
Girin artık içeri.
Oraya sokma, oraya sokma.
Buraya sok, buraya.
İçeri gir. Ne?
Suicide mi atmam lazım?
Ne yapıyorsunuz ama? Kanka çok da gerek yok istiyorsan da sen. Önümde adam al parasını al, parasını al. 500 dolar, oh Allah bereket versin.
Aramızı kırmasın. Aa, Koku Faruk geldi. Ya abi bize bana mı ekleyeceğiz? Toksiklemeyeceğim diyor. Burada adam yere benzin döküyor.
Ya oğlum ne toksiklemesi ya.
E ben dökmüyorum ki.
Yok Moşe'yi diyorum kanka. Ya oğlum.
Havalı giriş. Havalı giriş.
Şuraya dur, kar topu sıkayım şuraya.
Sunucu Değiştirelim mi ya? Sadece kar.
Havalı giriş, havalı giriş, havalı giriş.
Ya Uzay niye trollüyorsun bizi?
Girişe bak.
Ama
Nasıl gelemedi?
Ay, çıktınız mı yani şimdi serverdan?
Kanka sen takıl orada, biz geleceğiz tam.
Ya siktir git.
Haritada gez bakalım biz orada mı?
Araçları anlatacak mıyız ya?
Kanka geçen seferki Car Meet'te ne yaptıysak o işte.
Hayır efendim. Gürcü motoru mu? Hayır bu V6 değil. Bu V8. Hayır V8. Gürcü bu. V8. Hayır. İndir o silahını aşağı.
Ya oğlum ben bekle bornozumu giyeyim.
<laughs> Hayır.
Bornoz mu giyeceksin? Dur.
Mekanik niye açmıyor?
Cibriz ben yarın arabayla gelecektim ya.
Yapma. Kalbime iner.
Ya oğlum neden gelmeyeceğim?
Niye?
Sor.
Neden?
Senin
Uzay hani
Uzay'ın 2.20 KD'si var.
Şey yapma amına koyayım, trolleme bizi. Car Meet yapacağız.
Ya, Sen mi troll diyorsun kanka ya? Bana kendini anlatma.
Kardeşim ben şu an trollemeyeceğim yani. Troll yapacağımız zaman beraber yaparız da ya, şimdi yapma yani.
Tamam kanka, işte biz o esnada video çekmeye çalışıyorduk.
biz de burada delirdik şimdi sen.
He deseniz oğlum.
Dedim oğlum, kaç kere yazdım
Ben de dedim üzerime birdenbire 6 kişi saldırınca.
Kapıyı açabilecek var mı?
Bu üç araba niye böyle garip park etmiş?
Harbi oğlum ya şu arabalar kimiz? Moşe şu senin araban mı kanka?
Ha?
Bu senin araban mı?
Sarı olan benim.
Bu. Bu.
Sarı olan benim.
Valla ben bana klip yapılmasını istiyorum. Ya yakma şunu.
Ya bir sus, ya başlayamadık abi, dur.
Kardeşim.
Taksi lazımdır abi.
Harikayım ya.
Tam kokoluk ha.
Tabii tabii. Koko da şimdi kırmızısını giyer gelir.
<laughs> Kırmızı mıydı? Maviydi lan sanki o.
Yok kırmızı giymişti.
Şş, Brian.
Evet.
Efendim.
Bak bir anda ikimiz 3 deyince hepimiz arkamızı dönüp bütün arabaları patlatıyoruz.
Döktükten sonra sık ama bak. Ne oldu ya?
Ne yaptınız lan?
Yalnız böyle daha güzel gözüküyor.
Benim arabayı revleyebilir misiniz?
Yalnız böyle daha güzel gözüküyor.
Arabayı
Hallederiz.
Ne yaptınız? Oğlum ne yaptınız?
Böyle daha güzel gözüküyor kanka.
Kimin arabada bir şey? Kimsenin arabada bir şey yok ki.
Benim arabaya gel bak.
<laughs> Kanka Koko gelir gel anasını satayım videonun editi yarım yıl sürecek.
Ya Koko hadi be.
Ya kanka arabamı bulamadım.
Aa nasıl bulalım? Bir dakika burada kaç kişi var? 4, 3, 7, 8.
Of.
Bu video kaydını 8 eş parçaya bölüp herkese editleteceğim. Siz görürsünüz.
Alo ses gelmiyor kanka, ne olmuş?
Ya.
Ne oldu ya?
Alo.
Ayıp. Ondan sonra yok abi bu yarışma 7 kişiyle fazla. Bir sonraki bölümde 5 kişi istiyorum. 5'ten fazla olur. Geri kalanlar da koruma olacak ama.
Sen bilirsin aga. Sana şey veriyoruz. Daha ne istiyorsun?
Eyvallah kanka Allah razı olsun. En son Spider-Man videomu izledin mi?
Yok.
Hayır.
<laughs>
Tamam bitti bitti.
Hızlı hızlı.
Ya Koko bir geldin içine sıçtın her şeyin ya. Of. Koko seni kınıyorum Koko. Koko.
Kartopu atıyorum, çok güzel düşüyor adam.
Tamam, God modunuzu açın aman diyeyim.
Aga bir Z bassana bir ya.
Benim yok. Bug'a girdi yine.
Kanka Biliyorum anası zaten 1120 level olmuş manyak.
Ebelik amı.
Alın bunu buradan. Abi yok bu.
<laughs> Oğlum sen niye öyle uçtun?
Zıplayarak düştüm. Ya sen ne?
Rafi'ye bak amına koyayım.
Arabanı tararım ki. Arabanı tararım ki. Bana bir daha vurursan arabanı Arabanı
Anında ölürsün. Anında ölürsün.
Akıllara zararım.
Arabayı bırak.
Tararım, akıllara zararım.
Bana paramı ver.
Ya, nişanını bırak.
Bana paramı ver.
Arabayı bırak. Ben bıraktım.
Geri ver.
Brian ez onu havada patlatacağım.
Tararım arabanı tararım. Akıllara zararım.
Ya Allah <laughs> ne biçim bir motif.
Kardeşim sen ne diyorsun ha? Yanında Türk bayrağı var. Abi şunu öldürürüm ben seni. Kendine gel. Öldürürüm ha.
Kapıları nasıl açacağım?
Araca mı bineceğiz?
Yok arabaya binmenize gerek yok. Önünde durun yeter. Ben video girişi yapmıştım ama şimdi bir daha.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum.
Özellikle arka tarafına bakmanızı istiyorum.
Abi bakıyorum bir saniye şuraya çıkayım. Evet.
Şöyle şuraya doğru bir odaklanalım. Bir yakın çekim alabilir miyiz?
Yakın çekim. Aşırı derecede yakın bir çekim alıyorum şu an.
Kendisi hızlı bir canavardır. Öyle efendim çok bir özelliğini yansıtmak istemiyorum şu anda. Arkadaşlara da söz hakkı tanımak istiyorum. Hızlı bir şekilde bitirelim çünkü.
Bu ne lan?
Tesla sesi falan. Nerede oğlum?
Oradan bir ses yükseliyor. Ben...
Nerede oğlum o? Evet çok... Bu kadar mı?
He, bu kadar.
Tampondaki yazı yok.
Teşekkür ederiz beyefendi. Evet burası.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Hazır mısınız?
Tabii buyurun.
Açıl susamaz çıl.
Tüh kanka göremedim ya. Bir daha yapabilir miyiz?
Bu.
Harika bir araba kendisi.
Paranız bittiği takdirde bu arabayla taksiye çıktığını söyleniyor, doğru mu?
Oğlum şu taksiyi koymayın dedim.
Efendim,
Kaput tarzı, bagaj tarzı bir şey var. Oraya istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Mesela Küçük bir çocuğun cesedini koyabilirsiniz.
evet.
Çok işe yarıyor, öneririm. Arabamızın şöyle bir özelliği bulunmaktadır.
Evet.
Arabaya gelip Q basıp Q basıp ardından taba basarsanız bunu yapar.
<laughs> Bu Türk bayrağı olan. Neredesin? Türk bayraklı. Şş, yerli benim <laughs> baba ne yapıyor? Batman gibi duruyor tepede.
Bekle dur geleceğim.
<laughs>
Vurmayın öleceğim vallahi ölürüm.
Bir dakika hilesi olmayanlar bir geri çık.
Abone ol. Dün dün dün.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bana kulak vermenizi istiyorum. Bu yerli ve milli direksiyonda dünya lideri otomobilimiz. Burada gördüğünüz üzere lastikleri logosu anasını.
<laughs> Ne oluyor, ne yapıyorum? Ne yapıyorsun?
Heh bak işte gördüğünüz üzere Türk bayrağı var.
Ben buraya müzik koyacağım, merak etme.
Nerede Türk bayrağı? Türk bayrağı nerede?
Burada kardeşim.
Bu arabaya ondan aşağı puan veren FETÖ'cü.
Oğlum bende gözükmüyor.
FETÖ'cü olduk bile.
Galiba FETÖ'cü.
Bir de gösterim var, ufak bir gösterim var. Onu da göstereyim. Dumanları arabanın önüne koyar mısınız? Çabuk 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 çabuk.
Oğlum TOG böyle bir açılış yapmıyor anasını satayım.
Tamam.
Çok güzel bir gösteri. Tamamıyla <laughs> yılın arabası olarak bütün Los Santos halkına bedavaya vermeyi düşünüyorum.
Tamamıyla çakma benden görmüştür.
İniyorum.
Swaplı Two-Face'i vardır arkasında. Gördüğünüz
Sağlam değil ha. Kaputu sağlam değil, ben sana diyeyim.
Abicim, ön kapı değişmiş.
Pistonları eski yağlayacağım.
Ön sol kapı değişmiş. Ön sağ kapı değişmiş.
Arkadaşlar
ondan sonra efendim kaput değişmiş. Jantlar değişmiş.
Neyse diğer tarafta gözüküyor. Şimdi arkadaşlar kapatma ya oğlum, ben bunu ya.
Evet. Reklam olmasın, reklam olmasın.
Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz araba X80 Proto. Hangi marka olduğunu şeyini bilmiyorum. 16 beygir gücünde arkadaşlar ve gayet 0-100 ağzına devam edelim. <laughs>
Şimdi kontrol edelim. Evet, kontrol edelim bir saniye. Bunun da menteşeleri geliyor.
Bir dakika dinle.
Evet.
Bana kilometreni söyle.
Evet.
1667 kilometre.
Doğrudur efendim, vallahi bildi. Bu adam mucit abi.
İyi akşamlar.
Lan arabama binmez misiniz? Evet, teşekkür ederim. Onun dışında araba ağzını... Ya oğlum.
Sağlam değil.
Evet bu ya.
Arabanın ilk kapısı, arabanın ilk rengi metalik siyah olmakla beraber ikinci rengi mat turuncudur. Kendisi turuncu hoş bir hava verdiği için ama kim yaktıysa beni ölüyorum. Motoru son derece hızlı, son hız motordur.
Onu avradını.
Beyefendi yanlış anlamazsanız motoru yanıyor galiba ama.
Ben kendi arabama binemiyorum.
Kanka birazdan patlayacak çünkü araba. Evet dediğimiz gibi gördüğünüzde. Arkadaşlar bizim bu ekiple videolar çok zor oluyor. Gerçekten çok zor oluyor.